Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda have got ve has got'la alakalı alıştırmalar yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Benim bir bilgisayarım var.
I have got a computer.
Senin mavi gözlerin var.
You have got blue eyes.
Onun iyi bir işi var.
He has got a good job.
Onun mor bir çantası var.
She has got a purple bag.
Onun yavru bir köpeği var.
It has got a puppy.
Bizim çok şişemiz var.
We have got a lot of bottles.
Sizin siyah ceketleriniz var.
You have got black jackets.
Onların büyük bir yüzme havuzu var.
They have got a big swimming pool.
Kedimin biraz sütü var.
My cat has got some milk.
Ali'nin çok parası var.
Ali has got a lot of money.
Kız kardeşimin bir oyuncağı var.
My sister has got a toy.
Onun ve benim bir web sitemiz var.
He and I have got a website.
Şimdi, sıra sizde. Benim bir kitabım var.
I have got a book.
Onun iki halası var.
She has got two aunts.
Bizim dört odamız var.
We have got four rooms.
Eray'ın bir Ferrari'si var.
Eray has got a Ferrari.
Ayşe'nin kırmızı bir şapkası var.
Aisha has got a red hat.
Köpeğin uzun bir kuyruğu var.
The dog has got a long tail.
Onların bıyığı var.
They have got a mustache.
Onun bir torunu var.
He has got a grandchild.
Okulun bazı kuralları var.
The school has got some rules.
Onun pembe saçları var.
She has got pink hair.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.